Değerli basın mensupları, muhterem arkadaşlar, sizleri ve ekranları başında bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Bugün üç Ağustos Perşembe. Saadet Partisi adına yaptığımız basın toplantımız vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Yılın ilk yedi ayını, seçim sonrasının ilk iki ayını geride bıraktık. Üç ay sonra da Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını idrak etmiş olacağız. Çok iyi hatırlıyorsunuzdur. Seçimden önce iktidarın sürekli tekrar ettiği bir sloganı vardı. yirmi birinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olacaktı. Seçimlerden hemen sonra bambaşka bir süreç yaşıyoruz. Yaşadığımız bu süreçte gelişmeler şunu göstermektedir. Bu yıl adeta zam yılı, vergi yılı ve enflasyon yılı olacak. En önemlisi, özellikle Türkiye açısından son derece önemli olarak belirsizlikler yılı olacak. Milletimizin zihinlerine böyle kazınmış olacak. Başta ekmek olmak üzere temel gıda maddelerine gelen zamlar, enerji ve akaryakıt ürünlerine gelen zamlar, taksi ve dolmuş ve benzeri tüm ulaşım hizmetlerine gelen zamlar. Başka bir ifadeyle şuna zam, buna zam, ona zam. Önündeki kelimeler değişiyor. Hizmet alanları değişiyor. Ama ardından gelen kelime değişmiyor. Yani zam kelimesi değişmiyor. Zam kavramı adeta milletimizin üzerine çökmüş bir kara basan haline geldi maalesef. Bu kadar zam, bu kadar vergi artışı neden yapılıyor diye dönüp baktığımızda karşımıza çıkan tablo fevkalade bir şekilde düşündürücü. Bu tabloda görev zararları yer alıyor. Kur korumalı mevduat gibi ucube bir uygulama çıkıyor. Garanti verilen köprüler, yollar ve hastaneler çıkıyor. Daha dün Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından özellikle kamu özel işbirliğiyle gerçekleştirilen projeler hakkında ilk altı aylık dönemde yapılan ödemelerden bahsedilirken bu ödeme miktarının e, son derece büyük miktarda arttığını ve yirmi üç milyar lirayı geçtiğini söyle, geçtiği söyleniyor. Sene sonu itibariyle de altmış milyar lirayı aşacağı ifade ediliyor. Bu miktarın ne anlama geldiğini iş dünyası çok daha iyi bir şekilde bilebilecektir. Ve vatandaşlarımızın bu geçim sıkıntısı içerisinde bu miktarın ne anlama geldiğini çok iyi bir şekilde takdir edeceğine de inanıyorum. Sadece kur korumalı mevduat gibi ucube bir uygulama da çıkmıyor. Garanti verilen köprüler, yollar ve hastaneler çıkıyor karşımıza. Makam harcamaları, bol keseden dağıtılan seçim vaatleri ve israf çıkıyor. Daha da önemlisi, kamu malı ve kamu parası harcamalarında duyarlılık ve sorumluluk noksanlığı çıkıyor karşımıza. Milletimize ve iktidara şunu hatırlatmak isteriz. Kamuda tasarruf olmadan ne vergi yükü azalır ne de zamların arkası kesilir. Şu rakamlara hep birlikte göz atmaya çalışalım. Merkezi yönetim bütçesinde iki bin on sekiz yılında yıllık yüz yetmiş sekiz milyon lira olan baskı ve cilt gideri sadece dört yılda yüzde dört bin dokuz yüz yetmiş üç kat artarak iki bin yirmi iki yılında dokuz milyar liraya ulaşmış bulunmaktadır. Sadece iki kamu bankasının son üç yıllık ilan ve reklam harcaması bir milyar yedi yüz elli üç milyon lirayı aşmış bulunmaktadır. Yani iki milyar lirayı, lirayı bulmaktadır. Cumhurbaşkanınca kullanılan eski adıyla örtülü ödenek ya da yeni adıyla gizli hizmet gideri iki bin dört yılında üç yüz yedi milyon lira iken iki bin yirmi iki yılında bu miktar üç milyar dört yüz yetmiş sekiz milyon liraya ulaşmış bulunmaktadır. Daha da önemlisi, kamu borç stokumuz iki bin on sekiz Ocak ayından iki bin yirmi üç Mayıs ayına kadar yüzde dört yüz otuz oranında artmıştır. Ocak iki bin on sekiz, Mayıs iki bin yirmi üç döneminde sekiz yüz doksan iki milyar liradan dört trilyon yedi yüz otuz dört nokta dört milyon liraya çıkmıştır. Başkanlık sisteminin ardından ülkenin borç stokunda büyük bir sıçrama görülmektedir. Muhterem arkadaşlar, ekonomik ve mali olaylara çarpık bir bakış açısı ya vergi veya zam dalgaları ile sonuçlanır.
Başka türlü bir sonuç vermesi mümkün değildir. Nitekim bu çarpık bakış açısının yol açtığı tsunami etkisiyle ek vergilere ve ek bütçeye başvurulmuş. Buna rağmen yıl sonunda iki bin yirmi üç merkezi yönetim bütçesinin bir trilyon liranın üzerinde açık vermesi beklenmektedir. Getirilen ek bütçe ve ek vergilerle birlikte millet olarak bu yıl dakikada sekiz nokta iki milyon lira, saatte dört yüz doksan dört milyon lira, günde on bir nokta sekiz yani takriben on iki milyar lira, ayda da üç yüz elli beş nokta sekiz milyar lira vergi ödemiş olacağız. Bunun yıllık toplamı ise şudur: dört trilyon iki yüz yetmiş milyar lira. Yani biz içinde bulunduğumuz yıl içerisinde dört trilyon iki yüz yetmiş milyar lira vergi ödemiş olacağız. Hem yılbaşında düzenlenmiş olan merkezi yönetim bütçesi hem de daha sonra yürürlüğe girmiş olan ek bütçe marifetiyle ödeyeceğimiz miktar bu kadardır. Ödeyeceğimiz bu vergiler iktidarın ısrarla sürdürdüğü işte bu yanlış ekonomi politikalarının ve savurgan harcamalarının bedelinden başka bir şey değildir. Sözde tasarruf genelgesi var ama savurganlık artarak devam ediyor. Lüks sevdası hiç bitmiyor. Çünkü iktidarla özdeşleşen bürokrasi alıştığı lüks hayatı asla ve asla terk etmek istemez. Bu da onun genetiğinde var olan bir özelliktir. Sözde doğalgaz çıkarılıyor. Fakat doğalgazdaki K D V oranı yüzde on sekizden yüzde yirmi yediye yükseltiliyor. Sözde Gabar'da petrol bulunuyor ama akaryakıt ürünlerinde seçimden bugüne kadar iki ayda yüzde yüze varan zamlar gerçekleştirilmiş oluyor. Değerli arkadaşlar, iktidarın söylemleri ile yaptıkları arasındaki makas her geçen gün daha çok açılıyor. Devam edelim. Sözde fahiş fiyatlarla mücadele ettiklerini söyleyenler en fahiş vergi zamlarını yine kendileri yapıyorlar. Sözde faize karşı olduklarını söyleyenler hem faiz oranlarını insafsızca yükseltiyorlar hem de faizci rantiye kesimine ödenen faiz miktarı sürekli bir şekilde artıyor. Unutulan nas hükümleri ise hala bir tarafta duruyor.
Sözde I M F'ten kurtulduk diye algı politikası uygulayanlar I M F'ten daha beter, daha acı reçeteler uyguluyorlar. Uyguladıkları yanlış ve verimsiz politikaların bütün yükünü dar gelirlinin sırtına yüklüyorlar. Bu arada sözde enflasyonun boynu da seçimden sonra kırılacaktı. Ancak enflasyon yeniden şahlandı. İsabetsiz politikalarla daha da palazlanan enflasyonun boynunun kırılması daha da güç hale getirildi. Sonuçta Merkez Bankası enflasyon tahminlerini güncelledi. Şimdilik yüzde altmış bir olarak tespit etti. Yarın nasıl bir tespitte bulunacağını hep birlikte göreceğiz. Yapılan ve insafla bağdaşmayan akaryakıt zamlarının maliyet etkilerinin ne kadar olacağını kimsenin bilmesi mümkün değil. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Başta enflasyon olmak üzere ekonomide iki bin yirmi üç öngörülerinin hiçbiri tutmayınca şimdilerde artık iyileşme için hükümet iki bin yirmi beş ve sonrasına işaret etmeye başlamıştır. Sözde asgari ücretli enflasyona ezdirilmeyecekti. Ama gerçekten ücretlere yapılan zam daha eline geçmeden enflasyon buldozeri tarafından ezilen asgari ücretler ve emekliler açlık sınırının altında yaşamak mecburiyetinde kalıyorlar. Bunun mücadelesini veriyorlar. Sözde memura, işçiye, emekliye zam verdiler. Özde ise çay kaşığı ile verir gibi yapıp adeta kepçeyle geri aldılar. Değerli arkadaşlar, şu hale bir bakar mısınız? Türk İş'in açıkladığı son verilere göre açlık sınırı on bir bin altı yüz elli sekiz liraya yükseldi ve yeni asgari ücret bu sınırın, sınırın çok altında kaldı. Yoksulluk sınırı ise otuz sekiz bin liraya dayandı. Hemen hemen tüm çalışanların yüzde doksanından daha fazlası bu haliyle yoksulluk sınırı altında hayatını idame ettirmeye çalışmaktadır. Yani böyle bir ücrete mahkum edilmiş büyük bir kitleyle karşı karşıyayız. Reva mıdır diye sorulsa yanlış mı olacaktı? İşte şimdilerde milyonlarca memur ve memur emeklimizin toplu sözleşme süreci de başlamış bulunmaktadır. Kira fiyatları ortada, çarşı pazarın durumu ortada. Yani durum gayet net ve açık. Durumu vatandaşlarımızın takdirlerine bırakıyorum. İktidar ve sendikalar müzakere sürecinde bu gerçekleri mutlaka göz önünde bulundurmalıdır.
Milyonlarca insan adına imzalayacakları toplu sözleşme bu gerçeklere uygun olmalıdır. Maaşın yanında ek ödemeler de muhakkak gündeme gelmelidir. Saadet Partisi olarak kira yardımı konusunun mevcut şartlar altında sözleşmede mutlaka yer alması gerektiğini düşünüyor ve bu teklifte bulunuyoruz. Nitekim sevindirici bir şey ki müzakereye muhatap olan sendikalarda benzer bir teklifle dün e, e, basına açıklamada bulunmuşlardı. Söz gelimi <clears throat> bu kira yardımı büyük şehirlerde sekiz ila on bin, diğer şehirlerimizde de beş ila altı bin lira arasında e, bir miktarda yapılmalıdır. İstanbul'da on beş bin liranın, Ankara'da ise on bin liranın altında kiralık evin kalmadığını Sağır Sultan bile duymuştur. Memur maaşı ise ortalama yirmi beş bin lira. Kirayı ödedikten sonra bu insanlar nasıl geçinecekler, ne yiyip ne içecekler? İktidar olayın bu boyutuna yabancı kalmayı tercih ediyor. Muhterem arkadaşlar, kötü ekonomi yönetimi artık toplumun huzur ve barışını da bozar hale gelmiş bulunmaktadır. Her gün bir başka yerden ev sahibi kiracı tartışması, alacak verecek kavgası haberlerini duyuyoruz ve okuyoruz. Yanlış ekonomi politikalarına bir de yanlış güvenlik politikaları eklenince ülkemizde hiç kimse kendisini güvende hissedemez hale gelmiştir. Boşuna dememişler, enflasyon her türlü ahlaksızlığın, mal ve can güvenliği riskinin kaynağıdır diye. Ülkemizde yaşanan manzara ortada. Ekonomik ve siyasi istikrarın sağlanması toplumdan, toplumsal huzurun en önemli şartıdır. Bu güveni telkin edecek, bu konuda gerekli tedbirleri alacak siyasi iktidarın kendisidir. Sorumluluk siyasi iktidara düşmektedir. Yanlış dış politika, ardından hatalı göç politikası ve üstüne bir de yanlış iç güvenlik politikaları eklenince sokaklar güvensiz hale gelmiş bulunmaktadır. İnsanımız da endişelidir, tedirgindir. Ülkede gittikçe artan bir karamsarlık havası oluşmak üzeredir. Sormak gerekiyor, bugün ülkemizde kaç kişinin silah ruhsatı vardır? Bu ruhsatlar hangi dönemde, ne şekilde verilmiştir?
Daha vahim olanı ise ruhsatsız olanlarda. İktidarın elinde ülkede toplamda kaç adet ruhsatsız silah bulunduğuna dair bir çalışma, bir veri var mıdır? Veya bu konuda ne tür tedbirler alınmaktadır? Bu da bilinmemektedir. Siyaset, mafya ve uyuşturucu kelimeleri son yıllarda nedense sürekli olarak aynı cümleler, aynı haberler içerisinde zikredilmek durumundadır. Halkımız bunun üzerinde düşünmelidir. İktidar da gerekli tedbirleri almalıdır. Muhterem arkadaşlar, aziz milletimiz, biz Milli Görüş Hareketi olarak ilk adımımızı önce ahlak ve maneviyat diyerek atmış bir siyasi hareketiz. Yarım asrı aşkın bir süredir ahlaki ve manevi değerlerimizin önemini her daim vurgulayarak gelmişizdir. Yine ahlaki ve manevi değerlerimizin tahrip edilmesi yapmaktadır. Maalesef en tepeden en alt kademelere varıncaya kadar bir bozulmuşluk, bir kokuşmuşluk söz konusudur. Rüşvet ve yolsuzluk adeta kanıksanmış, uyuşturucu meselesi bir kangrene dönüşmüş, mafyalar ülkemizde adeta cirit atar hale gelmiştir. Veya bir takım mihraklar tarafından bilinçli şekilde bu hale getirilmiştir. Kadim tartışmalardan birisi de şudur. Özgürlük mü yoksa güvenlik mi? Bu soru son derece önemlidir. Sürekli tartışılan bir konudur. Bu sürekli tartışılır. İktidarda, iktidarlar da genelde özgürlük alanlarını kısıtlamak için güvenliğe ağırlık verdikleri bahanesine de sığınırlar. Aslında biri diğerinin asla zıttı değildir. Bunlar biri diğerinin varlığını gerektiren, birbirine güç veren iki husustur. Yani hem özgürlük hem güvenlik mümkündür ve böyle de olmalıdır. Gelişmiş ülkeler bunu sağlayabilen ülkelerdir. Ve bu nedenle de insanlarımız veya dünyanın her tarafında başı sıkışan insanlar bu ikisinin birlikte gerçekleştirildiği Avrupa ve Amerika, Kuzey Amerika ülkelerine gitmek veya sığınmak mecburiyetinde kalmasının sebebi de budur. Ancak son yıllarda ülkemizde hem özgürlükler alanında hem de güvenlik konusunda gözle görülür ve endişe verici bir gerileme söz konusudur. Bir taraftan özgürlükler sürekli kısıtlanırken diğer taraftan insanımızdaki güven bunalımı her geçen gün daha da derinlik kazanmaktadır.
İktidar en ufak bir eleştiriye dahi tahammül edemezken en cılız sesle dile getirilen hak taleplerini en sert şekilde sustururken köyünü, ağaçlarını koruyan insanlara tomalarla, biber gazlarıyla en ağır şekilde müdahale ederken diğer tarafta belinde silah, elinde uyuşturucu paketleri olan gruplar elini kolunu sallayarak sokaklarda aramızda gezer hale gelmiş bulunmaktadır. Bunlar konuşulmasın diye de her gün başka suni gündemler atılmaya, oluşturmaya çalışılmaktadır. İktidarıyla, muhalefetiyle bunlara beraberce çözüm üretmesi gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi ise tüm ısrarlara rağmen tatil edilmektedir. Ve yine memnuniyetle müşahede ediyoruz ki e, muhalefet partileri sekiz Ağustos'ta özellikle Akbi Akbelen'de meydana gelen olayları görüşmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya davet müracaatında bulunmuşlardır. Büyük ihtimalle de Türkiye Büyük Millet Meclisi bu önemli güvenlik olayını müzakere etmek üzere sekiz Ağustos'ta toplanacaktır. Ama işte biz burada milletimizin problemlerini ve bunlara dair çözüm tekliflerimizi dile getirmeye devam ediyoruz ve getirmeye de devam edeceğiz. Genel merkezimiz, il ve ilçe başkanlıklarımız tatilsiz, aralıksız çalışmalarına devam etmektedirler. Saadet Partisi meclis grubu başta olmak üzere tüm kadrolarıyla her zaman ve her zeminde insanımızın derdine derman olacak çalışmaları yapmaya kararlılıkla devam edecektir. Nitekim Saadet Partisi grubu başta olmak üzere biraz önce ifade etmiş olduğum şekliyle muhalefet partilerinin meclisi toplantıya çağırma inisiyatifinde bulunmaları bunun da bir işareti olarak kabul ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ülkemizin problemleri bir bütündür. Dolayısıyla çözümler de bütüncül bir yaklaşımla ele alınmalıdır. İlk adım biraz önce ifade etmiş olduğumuz şekliyle önce ahlak ve maneviyat olmalıdır. Siyasi hayatımızdan iş ve toplum hayatımıza varıncaya dek her sahada ahlaki ve manevi değerlerimiz esas alınmalıdır. Toplumsal ahlak ve sorumluluk bilinci, bilincini geliştirmemiz ve yerleştirmemiz gerekmektedir.
Ardından üretim ve istihdam odaklı yatırımlara öncelik verilmeli, en önemli kaynağımız olan insan kaynağımız başta olmak üzere kaynaklarımızın israfına bir an önce son verilmelidir. Özellikle ekonomik ve sosyal gelişmenin en önemli unsuru olan beşeri kaynaklarımızın yurt dışına e, göç etmeleri veya oraya akımlarını durdurmak en önemli görevlerimiz arasındadır. Gençlerimizi işsiz bırakan hatalı eğitim ve ekonomi anlayışı mutlaka son bulmalıdır. Ülkemiz genelinde hızlı ve yaygın kalkınma hamleleri başlatılmalı, nitelikli eğitime önem verilmelidir. Tarım ve hayvancılık acilen bir milli güvenlik meselesi olarak ele alınmalıdır. Türkiye gibi tarımın tarıma hem iklim bakımından ve hem de toprak verimliliği bakımından son derece elverişli bir ülkede domatesin kilosunun yirmi beş otuz liraya hatta kırk liraya kadar çıkacak şekilde tüketilmek mecburiyetinde kalınması asla ve asla bir iktidar için övünç kaynağı olamaz. Üreticimiz, çiftçimiz, besicimiz mutlaka desteklenmelidir. Maliyet artışları altında onların ezilmesine mutlaka engel olunmalıdır. Savunma sanayimiz başta olmak üzere Ar-Ge ve teknoloji yatırımlarına hız verilmeli, ülkemize her alanda tam bağımsızlığını kazandıracak adımlar süratle atılmalıdır. Ehliyet ve liyakat sahibi insanlarımızın önünün açılmasıdır. Partizanlığa, adam kayırmaya derhal son verilerek bu ülkenin yetiştirdiği en kıymetli elemanları sorumluluk üstlenecek pozisyonlara getirilmesi gerekmektedir. Unutulmamalıdır ki yoksulluğu bitirebilmenin ilk şartı yolsuzlukların kökünü kazımaktır. Bu da ehliyet ve liyakat sahibi kadrolar tarafından gerçekleştirilebilecektir. Herkes bilir ki bir yerde yoksulluk hızla artış kaydediyorsa orada sistematik bir yolsuzluk düzeni hakimdir ve siyasetle özdeşleşen bir yönü vardır. Bunu inkar etmek mümkün değildir. Dünyanın neresine gidersek gidelim bu özellik asla ve asla bir değişiklik göstermez. Bu böyledir. Tarih boyunca da böyle olmuştur. Ülkemizde dünden bugüne yaşananlar da böyledir. Yarın da böyle olacaktır. O nedenle şeffaflık ve denetim devlet yönetiminin en vazgeçilmez ilkesidir. Öyle de olmalıdır.
İnsanımızın alın terini gasp eden düzenler mutlaka değişmelidir. Değişmediği takdirde toplumsal düzen sürdürülemez hale gelir. Ama Allah'ın izniyle, milletimizin ferasetiyle, basiretiyle bu değişecektir. Değişmesi de gerekmektedir. Yaşanabilir ve yeniden büyük Türkiye'yi inşa etmenin yolu işte buralardan geçmektedir. Ardından şahsiyetli bir dış politika gelir ki o da adil ve yeni bir dünyanın kurulabilmesi için gerekmektedir. Saadet Partisi olarak bizler her zaman iktidarı ve sorumluları uyardık. Bugün de uyarıyoruz. Yarın da uyarmaya devam edeceğiz. İnsanımızın haklı bir takım talepleri vardır. Beklentileri vardır. İnsanımızın bu haklı talep ve beklentilerinin destekçisi, verilen sözlerin, yapılan işlerin doğru ve verimli ve gerekli olup olmadığının takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu sözlerle basın toplantımızı sona erdiriyor. Katılımınız için sizlere ve ekranları başında bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağlık ve esenlik dolu hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim arkadaşlar. İttifak konusu önemli bir konudur. Ancak yerel seçimlere hazırlık konusunda bütün siyasi partiler kendi ön çalışmalarını yine kendi prensipleri çerçevesinde yürütürler. Ortaya çıkan bu temel prensip ve politikalar e, üzerinden de bir anlaşma zemini e, sağlayabilirlerse bu anlaşma zeminini e, oluşturmaya çalışırlar. Ve dolayısıyla da biz de benzer bir politika takip ediyoruz.
Yani henüz bir açıklama noktasına gelmediniz.
Henüz açıklama noktasına gelinmesi de hatalıdır. Siyaseten hatalıdır. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.